Avrupa'da İspanya'dan Belçika'ya, Fransa'dan Yunanistan'a birçok ülkede grev ve protestolar güne damgasını vurdu. Ekonomik krizle boğuşan Avrupa yönetimleri harcamalarda kesintiye gitti, maaşları düşürdü, halka ek vergiler getirdi. Bu durumda yaşam standardı gün be gün düşen Avrupalı çalışanların iş bırakmasına ve sokaklara dökülmesine neden oldu. En sert protestolar %25 işsizlikle bu alanda Avrupa birincisi İspanya'da yaşandı. Grev ve gösteriler gece yarısı başladı. Ülke çapındaki grev nedeniyle otomotiv, enerji ve inşaat başta olmak üzere hemen hemen her sektörde üretim durma noktasına geldi. Gösteriler de oldukça gergin geçti. Zaman zaman göstericilerle polis arasında arbede yaşandı. Polisin müdahalesi oldukça sertti. İber Yarımadası'nın diğer ülkesi Portekiz'de de grev gece yarısı başladı. Protestocular da sokaklardaydı. Gelen haberlere göre grev nedeniyle ülke genelindeki uçuşların yarısına yakını iptal edildi. Toplu taşıma sistemi neredeyse durma noktasına geldi, okullar ve devlet dairelerinin büyük bölümü kapalıydı. Avrupa çapında grevler sürerken Belçika'daki işçiler dayanışma için sokaklardaydı. Başkent Brüksel'deki gösterilerin ilk adresi Almanya Büyükelçiliği oldu. Göstericiler krizden sorumlu tuttukları Merkel yönetimini protesto etti.
Bugün Avrupa genelinde gerçekleştirilen gösterilerin biri de Belçika'nın başkenti, Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'de, Brüksel'deki Almanya Büyükelçiliği'nin hemen önünde gerçekleşti. Burada toplanan binlerce işçi krizden sorumlu tuttukları Almanya'yı protesto etti ve protestolarını, tepkilerini attıkları küçük taşlar ve yumurtalarla gösterdiler.
Belçikalı çalışanların Avrupalı liderlere bir de mesajı vardı.
So we wanted to show a solidarity.
Durum sadece Güney Avrupa ülkelerinde değil, İrlanda gibi kuzey ülkelerinde de kötü. Avrupa Komisyonu'na buradan mesajımız, bu politikaları durdurun. Kemer sıkma bumerang gibidir. Atarsın, geri gelir, seni vurur.
Bu uyarıyı doğrulayan da aslında Avrupa genelinde 23 ülkede yaşanan grev ve protestolar. Grev ve gösteriler ekonomik krizin Avrupa kıtasında ilk hissedildiği günlerde Fransa'da başlamıştı. Fransa'da bu sefer sokaklara dökülen göstericiler de kendi talepleriyle birlikte aslında İspanya, Portekiz ve İtalya gibi ülkelerdeki grevlere destek vermeyi hedefledi.